Beyim, müsaadenle size Aleko'yu tanıtmak isterim. Aleko bu pazardan genç bir tacirdir.
Eyvallah. O vakit bu defterlerin dilinden anlarsın.
Bu defterlerde küçük tacirler vardır. Yıllardır bu pazardayım. Asıl büyük tüccarlar başka defterde olmalı beyim. Bundadır beyim. Bu defterde büyük kervanlar, bu kervanların ne vakit gelip gittiği, hangi tüccarın Simon'a ne kadar borcu olduğu yazılıdır. Lakin öyle karışıktır ki bir nizama girmedikçe hesabın şaşması mümkündür. Bunun için...
İyi o vakit. Gerekeni yapasın. Belli ki iş bilirsin. Defterlerden de, Hanlı Pazar'daki esnaftan da, dertlerinden de iyi anlarsın.
Lakin beyim ben Hristiyanım.
Lakin iyi ve dürüst bir tacirsin. Hazreti Peygamberimiz Mekke'yi fethettiği vakit, Kabe'nin anahtarını kendine karşı savaşan müşriklerden Osman bin Talha'ya verdi.
Yüce Allah kitabında şöyle buyurur. Allah size emanetleri ehline vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz vakit adaletle hükmetmenizi emreder.
Bizim dinimizde liyakat esastır Aleko. Yeni vazifen hayırlı olsun.